Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizleri çok istediğiniz arabalara getirdim dostlarım. Gördüğünüz gibi arkamda Nissan var. Nissan servise aracımı getirdim ama burası nasıl bir yer? Burası ne, resmen bir araba pazarı. Sizi bir araba pazarına getirdim diyebilirim. Burada neredeyse bütün firmaların yerleri mevcut. Arkamda Porsche var. Öbür tarafta Infiniti var. Biraz ileride Lexus var, Ford var. İşte Ram var tam karşımda. Biraz daha ileride Toyota var. Daha aklımıza gelecek bütün arabalar burada. Sizleri buraya getirdim. Çünkü çok uzun zamandır araba fiyatlarıyla ilgili sorular alıyorum. Araba fiyatlarını görebilir miyiz? Araba fiyatlarının videolarını, videosunu çeker misin gibi e, istekler üzerine buraya gelmişken dedim ki şu artık arabaları göstereyim. Neden araba videosu yapmıyorum veya neden araba videolarını paylaşmıyorum diye soranlara da arkadaşlar ben arabalardan çok fazla anlayan bir adam değilim. Yani hani bazı insanlar vardır ya, bütün arabaların bütün modellerini böyle işte yok kasa modelleri, numaralarına, isimlerine kadar bilir ya. Ben onlardan değilim. Ben çok anlamıyorum. Ee, benim için araba yani o kadar çok şeyli, detaylı bilinmesi gereken bir şey de değil. O yüzden videoda size arabaların özelliklerini sayarken <laughs> yanlış bir şeyler söylersem kusura da bakmayın ama size fiyatları göstereceğim. Gelin birlikte Amerika'da araba düşündüğünüz kadar ucuz mu? Araba almak düşündüğünüz kadar kolay mı? Gelin birlikte bakalım. Buralarda hem sıfır hem ikinci el arabalar var. Gö- gösterebildiğim kadar hepsini göstermek istiyorum. Mesela şu an bulunduğum Nissan bölümünde bir tarafta sıfır Nissan'lar var. Bir tarafta ikinci el araçlar var. Mesela şu an tam önümde Honda duruyor. Bak Nissan, aman kameram kaymış. Şöyle bir odaklayayım kendimi. Heh. Nissan, Honda da satıyor. Değil mi? Ne kadar ilginç. Ve buraya, ah, bak burada da şey var. Nedir onun adı? Kia. Öbür tarafta ne o? Ee, Infiniti var. Gelin önce direkt al, burada da Toyota varmış. Bu bölümde ikinci el araba fiyat bölümü. Fiyatları var mı üzerinde de bakalım. Önümde bir tane Honda var. Honda'nın neyiymiş bu? Honda Civic iki bin yirmi iki modelmiş. Fiyat yazıyor mu acaba diye bakacağım. Bazen bunlar da fiyat yazmıyor. Gelip size söylüyorlar çünkü. Fiyat görebilirsem söyleyeceğim dostlarım. Fiyat göremedim şeyin üzerinde. elli bir bin mildeymiş. Ee, fiyat görünürde yok. Fiyat için şurada bir yer varmış. Scan etmek gerekiyormuş. Şöyle telefonumuzda bakalım fiyatı neymiş. Bu aracın fiyatı ilk başta gösterdiğim o Honda Civic Hatchback iki bin yirmi iki. Bunun fiyatı dostlarım yirmi üç bin, şöyle ekrana da göstereyim, yirmi üç bin dokuz yüz seksen bir dolarmış bunun fiyatı. Şunu scan edemedim çünkü üzerinde maalesef şey yok. Q R kod kağıt kaymış daha doğrusu. O yüzden scan edemedik. Şurada da bir tane Kia var. Buna da bakalım. Kia'nın neyiymiş bu? Kia K beşmiş. Hemen şuradan kameramızdan şuradan bir tarayalım. Fiyatına böyle bakacağız demek ki. İkinci ellerin. Umarım sıfırlarda daha düzgündür. Bunun fiyatı dostlarım kaç mildeymiş bu? Yazıyor mu mil? Yazıyor, on dört bin yedi yüz altmış mildeymiş. Bunun da fiyatı, bir saniye, nereye gitti fiyat? Bunun da fiyatı yirmi sekiz bin sekiz yüz otuz üç dolarmış.
Bunlar ikinci el olarak satılanlar. Şuraya gidelim. Şurada size Nissan'da beğendiğim arabalardan birini göstereceğim. Bak tam karşıda birkaçını daha doğrusu. Yani modellerini bilmiyorum. Görüntüleri çok hoşuma gitti. Şöyle şöyle bir güzel mavi koyu bir lacivert. Neymiş? Nissan Armada Platinum Reserve'miş. Bu abimiz sıfır bu bu arada. iki bin yirmi beş model. Bu arabanın fiyatı dostlarım seksen yedi bin yüz altmış dolarmış. Bütün özellikleri de şu an ekranda gördüğünüz gibi. Bence güzel araba. Burada da yine bunların üçü de aynı Armada, üç tane yan yana. Tabii fiyatları özelliklerine göre farklı. O seksen yedi bindi. Bunda fiyat yok. Şunda fiyat var. Buna bakalım, bu neymiş? Bu da Nissan Armada S L Intelligent demiş. Bu da yetmiş bin iki yüz seksen dolarmış dostlarım. Şöyle biraz devam edelim istiyorum. Biraz farklı yerlere bakmayalım mı? <coughs> Değil mi? Biraz başka araçlara da bakalım. Diğer araçları da size göstereyim. Burada Nissan'da fazla oyalanmayayım. Hızlıca diğer fiyatlara da bakalım. Hadi gidelim. Birkaç tane de B M W göstereyim. Siz seviyorsunuz B M W, biliyorum. Birkaç tane de B M W göstereyim. Neymiş bu? Modeli B M W M beş. iki bin yirmi modelmiş. iki bin yirmi mi? Doğru mu okuyorum? Evet. iki bin yirmi model bir B M W M beş. Şuradan fiyatını scan edelim. Bu da Nissan'da satılıyor yine. Sevgili dostlarım, bu aracın fiyatı altmış altı bin üç yüz doksan birmiş. Yani sekiz bin üç yüz dolarlık bir indirim yapmışlar. altmış altı bin dolarmış bu araba. Araç burada. Şurada yanında yine bir B M W var, ona da bakalım. Yanında da bir Mercedes var. Onu göstereceğim size. Bu da yine bir B M W üç seriymiş. Ee, iki bin yirmi bir modelmiş bu arabada. Ama bunun Q R kodu okutacak kağıdı yok üstünde. O yüzden fiyat gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Böyle şeyler de çık oluyor. Şunu, şuna bakalım, bunun var mı? Ha, bunun var. Bu neymiş? Bu da mı aynı? Bu da X ikiymiş. B M W X iki iki bin yirmi iki model. Hadi buna bakalım. Okur mu Q R kodu? Okumuyor. Çünkü bunun da Q R kodu aşağıda kalmış. Gördüğünüz gibi. Vay arkadaş. E böyle nasıl bakacağız biz bu fiyatlara? Şurada bir Mercedes var. Yani bu Mercedes'e bir göz atalım. Mercedes neymiş? G L E iki bin yirmiymiş. Baktık kaç mildeymiş? yetmiş sekiz bin milmiş bunun yol yapışı. Bu araç otuz bir bin dolarmış dostlarım. Şu gördüğünüz Mercedes. Ben göstereyim bu arada ekranda da. Bakın şurada otuz bir bin beş dolar. otuz bir bin dolar bu araba. Ben Lexus'u seviyorum. Şu Lexus'u göstereyim şöyle. Lexus. Bundan sürmüştüm ben. Serviste, araba, aracımı servise bıraktığımda vermişlerdi. Serv neymiş? Lexus N X. N X iki bin yirmi iki model. Bunun da fiyatına bakalım. Sonra Porsche'a doğru yürümek istiyorum. Baktık bunun da fiyatına. Kaç mildeymiş? seksen beş bin mildeymiş. otuz beş bin dolarmış dostlarım. otuz beş bin dolarmış bu aracımızın fiyatı da. Dostlarım geldik. Porsche'dayız. Girişte hemen şöyle bir şey gördüm. Tabii Porsche bize uzak bir araba. Daha o kadar <laughs> paramız yok henüz. Bu arabanın fiyatına bakayım istedim. Yine burada da Q R kod var. Burayı da bu, yani bunu da ilk defa gördüm. Eskiden fiyat görüyordum üstlerinde. Şimdi Q R kod görüyorum. Bunun fiyatını size göstermek istiyorum.
Şöyle göstereyim. üç yüz on bin dolar dostlarım bu aracın fiyatı. Tabii bu araç iki bin yirmi iki model bir Porsche. Sıfır değil. Gidelim şurada bir de Porsche'ların S U V'lerine bakalım. Şöyle bir lacivert var. Güzel bir S U V Porsche'un. Q R kod var mı üzerinde? Umuyorum vardır diyeceğim. Yok. Q R kod olmadığı için fiyat da göremiyoruz dostlarım. Bu Q R kod işi olmamış. Şimdi video çekeceğiz diye de içeriden tek tek birini çağırıp fiyat sormak da mantıklı değil. O yüzden eğer şu S U V'lerden bir tanesinde Q R kod görürsem onun da fiyatını göstereyim istiyorum. Ah, şurada var bir tane. Şu arkadaşın, bu da yine mor gibi bir lacivert. Bakalım fiyatına. Bu arkadaş da iki bin yirmi iki model Porsche Macan'mış. Nasıl okunuyor bilmiyorum. kırk beş bin dolarmış dostlarım bu arabada. Kaç mildeymiş bu, merak ettim. Bunun fiyatı diğerine göre çok düşükmüş. Mil yazıyor mu acaba? Bu arkadaşımız kırk yedi kırk sekiz bin mildeymiş. Diğerlerinde yine Q R kod yok. O yüzden Porsche'dan gidiyoruz. Porsche'dan şu araçlardan bir tane daha. Bu şurada bir Corvette var ya. Acaba fiyatı ne? Bakalım mı Corvette'e? Corvette yazıyor mu fiyat veya Q R kod var mı? iki bin yirmi dört Corvette. Evet, fiyatı da üzerindeymiş zaten. yüz otuz altı bin dokuz yüz doksan beş. yüz otuz yedi bin dolar. Corvette. Güzel araba. Güzel arabalar. Seviyorum böyle arabaları. Hepimiz seviyoruz biliyorum. Siz de seviyorsunuz. Böyle devam edelim. Bakalım ne var başka? Karşımıza neler çıkacak? Şuradan, şuradan devam edeyim. Şimdi G M C ve Buick mağazasına geldim. Araba satış merkezine. Burada da yine ikinci el ve sıfır araçlar var. Bu taraf Buick'ten başlıyor. Bu arada dostlarım kanalıma abone olup bildirim zilini de lütfen açın. Bu tarz videolardan haberdar olabilmek için desteklerinizi de bekliyorum. Yorum yapın. Her türlü yoruma açığım. Yazın gitsin. Yorumlara ihtiyacımız var. Beğeniye ihtiyacımız var. Beğenin, paylaşın. Burada ne varmış? Bir tane Buick S U V varmış. Bir ara bir az daha Buick alacaktık. Bazen de iyi ki almadım diyorum. Bakalım şuradaki Buick fiyatına. iki bin yirmi beş model, hop geri döndü bana. iki bin yirmi beş model Encore G X modelinin fiyatı otuz bir bin beş yüzmüş. Sıfır bu araba dostlarım. Bakın fiyat şurada. Sıfır araç otuz bir bin beş yüzmüş. Aracı da şöyle göstereyim size. Aracın görüntüsü de şu. Beyazı var. Rengarenk. Renk renk, desen desen. Tabii bunlar kendi içlerinde siz okuyorsunuz, orada üstünde gösteriyorum. İşte paket paket, özellik özellik değişiyor. Şurada G M C'nin Acadia'sı varmış. Sıfır mı acaba bu da? Bakalım. Bu da yine iki bin yirmi beş model Acadia sıfır bir araç. Bunun da fiyatını görebilirsem eğer şurada kırk üç bin iki yüz elli dolarmış. Bu fiyatlar işte üç bin aşağı beş bin yukarı böyle oynayan fiyatlar. Örnek veriyorum, bak bunun üstünde işte şu metali var diyelim. Bu olmadığı modeli varsa eğer değişiyor veya sunroof'u var veya ses sistemi farklı. Biliyorsun sen bunları, daha çok biliyorsun benden. Değişiyor. Yine bu da mesela Acadia'ymış. Bunun fiyatı ondan farklı mı? Bakalım. Bunun da yine kırk üçmüş. Aynı model demek ki. Yani özelliklerine göre zaten değiştiğini hepimiz biliyoruz. Burada işte en çok sorulan sorulardan biri de neydi dostlarım? İşte taksit imkanı. Biliyorsun buralarda taksit imkanları mevcut. Bu araçları finance ile alabiliyorsun. Başka bir modeli G M C'nin yine bir S U V. <clears throat> Bunu size önden de göstereceğim şimdi. Bu da otuz beş bin yedi yüz doksan dolarmış. Karşıda Volkswagen var. Oraya geçmek istiyorum. Yani durumlar bu. Bunun da görüntüsü bu şekilde bu arada. Onu da şöyle göstereyim. Yani taksitle araç sahibi olabiliyorsun. Öyle bir avantaj Amerika'da mevcut. Hepimiz zaten eğer böyle bir araç almak istiyorsak taksit almayı tercih ediyoruz. İnsanlar burada araba alıyorlar, işte dört beş yıl sıfır aracı kullanıyor. Sonra taksitle onu ödeyip yeniden araba alıyor. Böyle hayatını devam ettiren çok. Volkswagen'e geldik. Volkswagen'i seviyorsunuz. Avrupa arabaları seviyorsunuz. O yüzden Volkswagen, Vos, Vos söyleyemedim. Volkswagen'deyiz. Volkswagen araçlara bakalım istiyorum birlikte. Fiyatları yazıyorsa tabii üzerinde, biliyorsun. Yazmıyorlar bazen. Ah, burada neymiş bu? Volkswagen. Volkswagen neymiş? S E V altı diyor. Neymiş bilmiyorum. Anlamıyorum ya. O kadar anlamıyorum. Volkswagen Atlas. iki bin yirmi üç model. Fiyat vardır umarım. Q R kod mu yine? Hadi Q R kod okutalım. Q R kodumuzu okuttuk. Bakalım. Açılırsa eğer. Evet, açıldı. altmış beş bin mildeymiş. E, fiyat yine yok. Heh, varmış burada. yirmi yedi bin iki yüz altmış iki dolarmış dostlarım. Şöyle göstereyim. Volkswagen Atlas iki bin yirmi üç model. Şurada ne varmış? Şu hoşuma gitti. Şuna bakalım mı? Bakalım bakalım. Neymiş bu? Volkswagen Atlas. Şuradan Q R kodumuz, kodumuzu okutalım. Bunun fiyatına bakalım. Yazıyor mu? otuz sekiz bin yedi yüz doksan bir milde. Bunun da fiyatı yirmi altı bin iki yüz altmış beşmiş dostlarım. Eskiden ne güzel üstünde yazıyordu. Bu arada bak şey gördüm. Bak sertifikalı diyor. Şurada görüyor musun? Şimdi Volkswagen bunu ikinci el olarak satıyor. Evet, iki bin yirmi iki model bu. Evet, bunu ikinci el olarak satıyor. Ama burada şöyle bir avantaj var bu sertifikalı araçlarda. İkinci el de olsa. Diyor ki kardeşim ben bu arabayı ikinci el satıyorum ama sertifikalı bu araba. Yani ben bu bayi olarak bu arabaya garanti veriyorum diyor. Kontrol ettim, mekaniğine baktım. Her şey diyor sağlam. Bu arabada bir sorun bulamayacaksın diyor. Veya diyor ki işte bir problem yaşarsan şu kadar süre içerisinde problem yok, ben onu gidereceğim, olmayacak diyor. Ben bunun garantisini veriyorum diyor. Motorla ilgili işte şu şu sıkıntıları yaşamayacaksın veya herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksın diyor. Bunlar çok önemli, çok kıymetli. Benim aldığım araba da öyleydi. Sertifikalı olması benim büyük avantajım oldu. Çok şükür. Aman şöyle taşa vuracak, kayaya vuracak yer de yok. Ee, maşallahınızı <laughs> alırım. Bir motor sıkıntısı yaşamadık. Ee, umuyorum yaşamayız da. Öyle bir durumu var burada sertifikalı arabaları. Tabii fiyatları e, sertifikalı olmayan ikinci el arabalardan biraz yüksek oluyor. Bilginiz olsun. Burada ne varmış? Audi. Audi çıktı karşıma dostlarım. Yine ikinci el bir Audi çıktı karşıma. Gelin bakalım beraber. İkinci el neymiş bu? Audi Q yedi. Q yedi fiyat kırk ne kadar? elli bin mildeymiş. Fiyat için kod okutacağız. Okutalım. Okuttuk. Ne kadarmış? otuz dört bin dört yüz on iki dolarmış bu araç. Bu arada sadece bu taksitli alımla ilgili konuştuk. Bu arada sadece şey olarak düşünmeyin. Nedir onun adı? Ee, sadece sıfır arabalar için düşünmeyin. İkinci el arabaya da taksit yapabiliyorsun. Taksit yani krediyle alabiliyorsun. Şurada bir Infiniti'ydi sanıyorum değil mi bu? Bak şöyle bir Infiniti var. Gelin buna bakalım. Çok iyiymiş lan, kocaman. Neymiş? Infiniti Q X seksen. iki bin on dokuz modelmiş. Fiyatına bakalım hemen bu abimizin de. Bu abimizin fiyatı da şöyle ekrandaki gibi otuz iki bin beş yüz elli dört dolarmış. Yani bu ikinci el arabaları da taksitle alma imkanınız mevcut. Şu taraf nedir? Bu tarafta sanıyorum şey e, Subaru. Burada da Subaru'lar mevcut. Subaru'ya da bakalım. Şöyle bir modeli. Gelin bakalım fiyat yazıyor mu? Umuyorum yazıyordur veya Q R kod var mı? <coughs> Burada. Burada güzel fiyatlar yazıyor. Sıfır araçlarda fiyatlar yazıyor dostlarım. Bu iki bin yirmi beş mi? Emin olalım. Ee, sanıyorum evet. Sıfır bir araç. Modelini arıyorum da Subaru ne diye. Onu bulamadım. Fiyatını söyleyeyim. kırk dört bin iki yüz altmış bir dolar fiyatı. Arkada yazıyor mu acaba? Bilmiyorum. Subaru. Bu da sanıyorum evet. Yine burada yazıyor. Force Forester. Bu Subaru Forester'mış. Bunun fiyatı var mı? Bunun da var. Bu da kırk bin dört yüz seksen dolarmış dostlarım. Bu arada biraz da nezleyim, kusura bakmayın sesim biraz garip geliyorsa. Buradaki aracımız neymiş? Yine bir Subaru. Sanıyorum bu ikinci el. Neden? Çünkü üzerinde Q R kod var. <laughs> Q R kod okutalım.
Q R kodumuzu okuttuk. Bu aracın fiyatı otuz sekiz bin altı yüz elli beş dolarmış. Subaru kaç modelmiş? iki bin yirmi dört modelmiş. altı bin mildeymiş. Yani bu adam almış bu arabayı. altı bin mil yol gitmiş. İşte ne kadar yapıyor? Kaç kilometre yapıyor? İşte bilmiyorum, hesaplamak lazım. on on iki bin kilometre mi yapıyor? Öyle bir şey. Bu aracı almış. on on iki bin gitmiş. Sonra da değiştirmiş. Yani geçen sene Allah bilir hangi ayda almış. Zaten buradan ben iki kere eve gitsem gelsem zaten tamamlıyorsunuz. Böyle arabalar da var. Mesela çok şeyim o konularda da şaşırıyorum. Niye acaba? Niye böyle arabalar var? Şurada Toyota'nın, bak Toyota'nın bir aracını gördüm. Onu yine konuşuruz o konuyu. Şuna bir bakalım da. Yani garipsiyorum. Bakıyorum mesela adam belki de işte iki bin yirmi dördün hangi ayında aldı? Daha iki bin yirmi beşi bitirmedik. Araba burada. Acaba sorun mu var yoksa niye bir adam arabası sıfır bir araba alıp hemen değiştirir? Bu neymiş bu arada? iki bin yirmi dört model, model Toyota Land Cruiser First Edition'mış. Okuttum ama açılmıyor. Açılırsa göstereceğim fiyatını. İnternet açmadı şeyi. Q R kodu. Bekliyorum. Acaba şey olabilir mi bu arada? Aklıma geldi bak. Hani taksitle arabayı alıp geç sonra da satamaz ki, banka kredisi olmuş oluyor. Hani dedim <laughs> arabayı aldı, sattı, paraya çevirdi. Yapamaz çünkü banka kredisi olmuş oluyor. Satarsa arabayı banka alacak zaten. O da mantıksız. Bunu açmadı. Bir kere daha deneyelim. Bir kere daha okutalım. Q R kod çalışmadı dostlarım. O yüzden gösteremedim size bunu. Şöyle yürüyelim. Bulursak başka onu gösteririz. Şuradan aralardan devam edelim. Başka bulursam onu göstereceğim. Bunu gösteremedim. Açar mı? Tekrar bakıyorum. Yok. Açmadı fiyatını. Göremedik. Devam edelim. Hadi bunun da fiyatı olsun be üzerinde, değil mi? Şuna da bir bakmayalım mı? Var mı acaba fiyat? Var deyin ya. Maalesef yok. Buna bakacaktık. Tüh. Tüh ki ne tüh. Evet sevgili dostlarım, araba fiyatlarını gördüğüm kadarını sizlerle paylaştım. Onu göremedik ama acaba bunun fiyatı var mı ya? Şöyle bakayım. Bunda da fiyat yazmıyor galiba. Yazıyorsa kamerayı çevireceğim. Ama yok. Tüh. Bir Mustang gösterecektim de size. Maalesef üzerinde fiyat yok. Q R kod da yok. Hiçbir şey yok. Şöyle yine de göstereyim ya. Bak şöyle. Çok tatlı bir mavisi var. Ama yok. Neyse. Sağlık olsun. Öyle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Araba fiyatları benden bu kadar. Sonra da bir araba videosu sizin için paylaştım. Sonra yapmadın abi, abi araba para fiyatlarını göstermiyorsun demeyin. Yaptık olduğu kadar. Beni takip edin. Kanalıma abone olun. Bu hayatı benimle paylaşın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Arabam servisten çıkmış. Gidip onu alacağım. Dışarısı da soğuk. Hiç böyle baksana üstümde kalın, hiç göründüğü gibi de değil. Hoşça kalın.